Her yeri temizledim Şevval Hanım. Yarın sabah da bir melemen yapayım diyorum çocuklara.
Önce biraz konuşmamız lazım Gültencim. Şimdi ben açık konuşmayı severim. Salonu temizlediğini söyledin. Gidip kontrol ettim. Televizyonun üzerinde bir parmak toz var. Yemeklerini de beğenmedik çünkü biraz yağlı. Biz hiç alışkın değiliz böyle yemeklere.
Yani ne demek istiyorsunuz?
Yani şunu demek istiyorum hayatım. Yarın gelmene gerek yok. Okey?
Yalnız beni kovmak o kadar kolay değil Şevval Hanım.
O niyeymiş?
Ben kimim biliyor musunuz? Sado'nun karısıyım. Hani şu eski kocanızı öldürmek için para verdiğiniz Sado. Yüzünüzün şekli değiştiğine göre hatırladınız kocamı.
O videoyu Suzan'a sen verdin değil mi?
Evet, ben verdim.
Sonra da sinsice kalkıp evime girdin. Defol git çabuk evimden. Sana söylüyorum. Defol git evimden çabuk.
Ha tamam gideyim. O zaman videoyu da polise götüreceğim. Buna razısınız yani öyle mi?
O videoyu hemen şimdi sileceksin.
Ben de değil, arkadaşım da. Eğer bana bir şey olursa o videoyu polise götür dedim. Ama bence buna gerek kalmayacak. Çünkü biz anlaşacağız. Değil mi Şevval Hanım?
Para mı istiyorsun?
Hayır. İşime devam etmek istiyorum. Madem yemekleri yağlı buldunuz, yağını biraz az koyarım. Toz gördüğünüz yeri gösterirsiniz, bir daha silerim. Zaten susuyorum. Kimseye bir şey demiyorum ki. Çalışayım işte böyle. Hiç gerilmeyelim. Gözünüzün önünde olurum hem. Biz sizinle kader ortağıyız Şevval Hanım. Beni öyle kolay kovamazsınız.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.